Yürürüm yollar normal değil. Kafamız farklı, anormal değil. Kalp dediğin bizde organ değil. Sen Robin Hood'sun ama bura orman değil. Çıkarma yapma bura normanlıya. Bulaşma sen deli ormanlıya. Hazır mısın benle kaybolmaya? Tüm dertlerine benle tırmanmaya. Düştüm daha deminde konuş.
Sizler halk olarak Cumhuriyete sahip çıkacak olan gençler olduğunuzu düşünüyorum. Atatürk ilke ve inkılaplarını yaşatacak olan gençler olduğunuzu düşünüyorum. İşte bu yüzden alkışların Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gideceğini düşünüyorum. İşte bu yüzden alkışların Cumhuriyete gideceğini düşünüyorum. İşte bu yüzden alkışların aydınlık ve çağdaş yarınlara gideceğini düşünüyorum. Size ihtiyacımız var gençler. Gelecek için size ihtiyacımız var. Ve Cumhuriyet asla siyasilere sadece bırakılacak kadar kıymetsiz değil. Halk sahip çıksın. İyi akşamlar Efes Selçuk.
Yürürüm yollar normal değil. Kafamız farklı, anormal değil. Kalp dediğin bizde organ değil. Sen Robin Hood'sun ama bura orman değil. Çıkarma yapma bura normanlıya. Bulaşma sen deli ormanlıya. Hazır mısın benle kaybolmaya? Tüm dertlerine benle tırmanmaya. Düştüm daha deminde konuştuğum en derinden. Üç gün var, üç gün yok, çizerler her şekilde.